Thank you Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Aslan Ben'in yeni fotolarını sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.